Herkese arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Evet, Minecraft videosu. Eray başlatabilirsin.
Tamam.
Arın abinin şimdi ne? Güncü şunu değiştirek. Ya da ben sunucu oynayacağım ya. İptal et. Abi sunucu açsana. Abi sana bir şey gelsene be. Bu sunucunun adı ne?
Yaprak.
Aynen aynen. <laughs>
Bu mu?
Ayıp ama niye ayıp bir şey seç yapmışlar ki?
Ne bileyim. Almanca'da büyük ihtimal farklı bir anlama geliyor.
Almanca sunucu sunucusu var.
Hı hı.
Bana hiç öyle gelmedi. Abi nasıl? Abi Bedwars oynay nasıl oynayacağım? Bedwars.
Hı?
Bedwars nasıl oynanıyor?
Bak orada yatak var, oraya tıkla.
Yatak nerede? Dur. Yatak nerede? Abi ben yatağı bulamadım.
Bak oraya tıkla.
Nereye?
Bir tane şey pusula var.
Dur tamam.
Orada yatağı bul, oraya tıkla.
Tıkladım. Neredeyim lan? Abi Bedwars, Dream Bedwars'ı bitirmişti değil mi?
Bedwars'ı bitirmek diye bir şey yok ki.
Hani bir tane bed ay, ay yatakları kırıyorsun ya.
Hı?
Bedwars yatakları kırmak değil mi?
Tamam ama bitirmek yok ki oyunu.
Hayır yani sona kalan kişi olmak gibi bir şey. Abi nasıl Bedwars'a şimdi gireceğiz?
Yine geldim.
Ay.
Bak girdim, beklemedesin şu an.
Kaç dakika, kaç saniye? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
on.
Yine geri geldim.
bir, sıfır.
Hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Ha, ha git git.
Niye, ne oldu?
Kim benden? Kim benden? Ha, tamam tamam.
Bunu söylemiyorum.
Kırmızıyız abi. Tamam mı?
Kendim yapacağım.
Kırmızıyız. Eren, Eren abi kırmızı olduk. Kazanacağım mı sence? Şuna gir. Şuna gir. O üç tane altın külçesi tamam. Üç, şu iyi. Ee, ne yapacağız beyler? Beyler. E, tamam. Aa. Aa, aa, maviler. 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 <laughs> Hemen maviler gidin maviler. Maviler. Maviler gidin oğlum. Maviler adam mı? Oğlum maviler adam mısınız madam mısınız belli değil.
Aa, şifreni buldum.
Hadi. Maviler adam değil.
A bir B iki C üç.
A
Değil mi?
Abi hiç ölmedim. Emre abi hiç ölmedim. Şu ma şu kırmızı.
Ama lütfen söyle ya. Niye? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi?
Al dur lan demir. Demir.
Değildir değil mi?
Onu çıkartmam lazım. Bakma.
Aa.
Yeter. Yeter artık.
Yine başlayalım.
Yapma. Komik değil, yapma.
Tamam tamam.
Lan kim vuruyor bana? Ya.
Yok.
Abi en baştan oynayabilirim.
Hepsine baktım.
Abi.
Hı?
Bedwars'tan nasıl çıkıyoruz? Öldüğümüzde.
Şeyin bitmesini bekliyorsun. Maçın bitmesini bekliyorsun.
Hadi. Oyun bitti. Kim kazandı? Yeşiller mi? Oğlum iyiydik ama şanssızdık ya. Tekrardan Bedwars oynayabiliyor mu? Eren abi.